Oğlum bir sigara ver bana Kül tablası ver. Alo. Selamun Aleyküm. Aleyküm. Hadi abi nasılsın? abi Seni sormalar? Allah razı olsun. Nasıl abi oralarda durumlar? Abi valla ben bir şey söyleyeyim. Bugün Cemil Çiçek de bir açıklama yaptı. Yani her satırı mümkertici diyerek kazgıları soruşturma başlatmaları. Yani en önemli şey ee, senin için kendi kendime harekili yapmış olmaz. Allah da abi diyorum da Allah vardı abi Allah vardı. Ya abi vallahi bunlar Gayretullah savaş açtı. Yemin ediyorum Gayretullah savaş açtı da. Ya bu kadar zulüm abi arşı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya kurtuluyorum. Şey, eee kulaklığı şarjda koyun Saygı o konuşmayı yapması Bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde sosyal medyada. Aptal herif diyor ki biz olmasak buraya mafya çeker. Sen nesin? Emekli değil misin lan? De senin ne özelliğin var? De ama o en çok bizim Çin'e şey buluyor. Darbe buluyor. Yani diyor ki burada asayiş yok ben sağlıyorum. Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı ama bizim yakınımız dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi. Hani benim üstüme şok geliyorlar. Ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim. Kusura bakmasın. Dedim tamam. Bir gün bir açıklama yaptı. Interpol kararı. Tamam devlet. O bu suç örgütü. Ya abi ertesi günü şey dedi ya. Pislik mafya babasını bu deli mi abi? Yani bu ne diyor abi ya? Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim ben anlamadım. Ben dün şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun diye. Yani. Ben dedi e, yani hiç AK Partilerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun? Ne dedi abi? Hiç. Yani cevap vermedi. Ya abi bu adam sana sevgilemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce söyledi Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor? Başka bir şey mi? Abi pislik diyor ya. Ben iki tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızı çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi? Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi. Vallahi abi ben ee, şöyle söyleyeyim sana, öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklımda. Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> yani, ama yani, abi sen... delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi? Ya, ya, ya. ya, ya abi biz şey... onun için öbür Bak. damat böyle, berat böyle düşman olduk da abi. benim akrabalarım bunun yanında... İllere bunu sokmuyorlardı abi genel başkanla oynadığında kim gidiyordu benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi o benim dönüş biletim diye. Arayanlar ne diyor abi? Abi ben herkesi tersliyorum araya girmeyeceksin ama Süleyman. Hayır hayır bizim arkadaşla ilgili arayan ne diyor? Abi kimse anlayamadı ki ya hani Nisan'da dönüyorduk abi biz bu deli mi? Bizim dönüş biletimiz abi her şeyi onun üstüne yatırdık ya. Anlam veremiyorum ben abi. Onun yüzünden düşman olduk daha biz bu adamlarla. Şey biliyor abi sen yaşadın süreci abi hepsini biliyor. Tabii, tabii, tabii. Ben anlam veremiyorum ya biz stratejiye başka bir şey yani ama abi. Abi ben... böyle strateji olur mu pislik ne abi ya benim kız çocuklarım var ya erkekleri boş ver kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi, ufacık çocuklar, oku, hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye? E ben ne dedim? Kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi, herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi. Vallahi ben Ya ben çözemedim açıkçası. Ben sana şöyle söyleyeyim, sen haklısın. Sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın abi. Hakkı bir miyim? Bak şey de e, bu haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyor. Yani onu söyleyeyim. Uyarı da geldi ya. Kimi kullanıyorsunuz? Kimi kullanıyorsunuz? Kullanmıyor musunuz? Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma hakkını helal et. Yok yok ben, ben hiç şey yapmıyorum abi. Bak. Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım abi. Yani benim e, sana söyleyecek bir tek bir satırım yok abi. Öyle bir ben öyle bir şeyde senden ricada bulunmam. Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın. Cepheyi geliştirmek adına e, Ya abi cephe adına... istediği yere gitsin Ya Vallahi diyorum ha Allah'a ha şey taşı hiç umurumda değil abi. Ya ben kız çocuk babasıyım abi ya. Kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi kız çocuk bu ya. Abi, onların anlamadığı bir şey var bak. Onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey. Hayır abi ben ben şey de söyledim. Arkadaşım söyledim mi? Çocukları için dedi. Yani bu atmasın tek sebep kız Abi ben kızıma aşığım. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe veririm dedim vereceğim. Daha yeni başladık. Ama olmaz da abi. Namuslu adam yapmaz da. Vallahi yenilecekler. Bak göreceğin hadi abi. Rezil olacaklar. Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi. Bir tane çay adı Yani ben bu konuda seninle dostluğuma devam ediyorum kırılmam da, onu net söyleyeyim. Bu, e, yani öbür tarafta da bir şey yap, söyleyebilecek bir durumda değildir. Sen nasıl istiyorsan öyle yap, ben sana kırılmam yani. Allah senden razı olsun abi. Sen namuslu adamsın. Allah evet, senden razı olsun. Kendine çok iyi bak abi. Öpüyorum Canım seni. Sinir. Allah emanet. Şey yapma, moralini bozma. Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba abi şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde. Ya bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi ya. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu adama yatırım yaptık. Nisan'da dönüyorduk abi ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Nisan'da hani her şey değişecekti abi ülkede. Hani seviyordu bizi abi bu adam. Pislik ne ya abi ya? Pislik diyor ya. Suç örgütü lideri. Ya nefret ediyorum küfür ediyorlarmış gibi geliyor ama onu kabul ettik diyelim de pislik ne abi ya. Çok abi. Ona gerek yoktu yani açıklama yapıyorsan yap. Ama ona gerek yok. Pazara mı Yeni, yeni kayıt pazar mı? Yok abi ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Abi Allah'a emanet ol. Seni çok öpüyorum. Canım Kendine sen. iyi bak. Çok seviyorum. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Süleyman Dost'a selam söyle abi.